Merhabalar arkadaşlar. Bugün annemle Elif harfini ya da bir tane harfi çizeceğiz Kur'an'da. En güzel çizen kazanıyor. Birinci oluyor yani. Bir tane ödül var. Bitişinde. Yani bu kadar da söyleyeceğim şimdi size. Birazdan annem de gelecek. Ben burada duruyorum. Annemi bekliyorum.
Evet arkadaşlar, bunu çizeceğiz. Tabii kendi hayal dünyamıza göre değiştirebiliriz.
Evet. Yani birazdan gelir diyorum ben. En güzel çizen birinci olacak ve sonunda da ödül kazanacak.
Evet. Ben de geldim.
Sadece sormak istedim de.
Tabii. Kime iyilik yaptın mesela?
Şöyle diyelim. Arkadaşlarımdan birine yapmış olabilirim.
Hı. Peki.
Ramazan'da şey sosisli balon almıştım yani.
Hı hı.
Ben. Onun havasını indirmiştim hani.
Peki sence başka türlü iyilik nasıl olabilir? Yani anneye babaya nasıl iyilik yapılabilir?
Bilmem.
Mesela sen bana yardım ettiğinde bana iyilik yapmış olur musun, olmaz mısın?
Bilmem. Alırım, alırım, alırım.
Olursun. Evet, olur tabii ki de.
Kırmızıyı alabilir miyim? Kırmızı hangisi? Şu, şu.
Evet. Gözlükten renkleri bilemedin mi?
Sarı ya. Evet. Bilemedim de.
Aslında sürpriz olsaydı daha güzel olurdu. Birbirimizin, hayır, birbirimizinkini görmeseydik mesela yani.
Sürpriz var zaten anne ya. <laughs> Onu bir... Ay. Düşüyordu kadın.
Sürpriz olabilirdi.
Evet, belki olabilirdi ama olmuyor işte.
Sen başka hangi harfleri biliyorsun peki Elif B'den?
Şöyle bir tane harf vardı ya.
Hı. Hangisi? Sat, dat, onları biliyorsun.
Evet, şurada.
Onu biliyorsun.
Ee, Elif.
Ben her tarafı kalp yaptım. Evet.
Annem, anne şu kedi kulağı gibi seninkiler.
Evet, ben boyamamı bitiriyorum arkadaşlar.
Evet, ben de bitiriyorum. Bakın şöyle oldu benimki.
Çok az kaldı.
Gösteriyorum size. Böyle oldu. Evet, gösteriyorum.
Benim son kalplerim kaldı.
Gördüğünüz Ben de birkaç tane bir şey ekleyeceğim. Ve sonra da bitecek. İkimizinki de. Değil mi anne?
Evet. Evet kızım.
Ben şu detayları hangi renge boyasam diyorum. Mavi boyayayım.
Tamam.
Şu kedilere bakın, hepsi toplanmış.
Evet, onlar da bizi seyrediyorlar. Bahçede üç tane kedimiz var. Aslında dört tanelerdi. Birini verdik.
Ya keşke vermeseydik karameli. Değil mi?
Hı hı.
O zaman dört olurdu.
Kedilerimizin isimlerini saymak ister misin?
Olur.
Söyle.
Bir tanesi prenses, bir tanesi karameldi.
Evet.
Gerçi bir tanesine karamel koyabiliriz ismini.
Hı hı.
Ee, sonra bir tanesi de pamuk.
Evet. Aslında gökkuşağı pamuğu koymuştu ama şu an pamuk diyor.
Anne!
<laughs> E, Minnoş'u söylemedin sanırım sen.
Söyledi. Bye bye.